Evet, şimdi biraz da ekonomi diyeceğiz. Enflasyon rakamları sabah saatlerinde açıklandı. Memur emeklisinin ve memurların zam oranları belli oldu. Ekonomist Muhammet Bayram'la birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Elif Hanım, yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Şimdi ilk değerlendirmeleriniz ne yönde oldu? Aslında beklentiler dahilinde bir e, rakamla karşı karşıyayız değil mi? Böyle yorumlamak mümkün müdür?
Elif Hanım, sürpriz bir şekilde rekor düşük bir enflasyon olduğunu söyleyebiliriz. Kasım ayında sıfır nokta seksen yedilik bir aylık enflasyondan sonra Aralık ayında sıfır nokta seksen dokuz, yani yüzde birin altına gelen enflasyon gerçekten ekonomi yönetiminin attığı kararlı adımların neticesi diyebiliriz. Ancak tabii burada üzülen bir taraf da olabilir çünkü memur ve emekliler bu zamlara göre zam farkını alıyor Elif Hanım. Yani altı aylık zam farkına göre S S K Bağkur emeklileri yüzde on iki nokta yirmi alıyor. Memur ve memur emeklileri hesaplamadan ve toplu sözleşmeden kaynaklı yüzde on sekiz nokta altmışlık bir zam farkı artı bin liralık tabanayla zam alacak. Ama baktığımızda enflasyonla mücadelenin meyvelerini toplamaya başladığımız bir dönem olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yine Ocak ve Şubat'ta iki bin yirmi beşin başında hatırlarsanız yüzde dörtler yüzde beşler civarında bir ay-, aylık enflasyon gelmişti. iki bin yirmi altı Ocak ve Şubat'ta da yüzde bir yüzde iki civarında bir aylık enflasyon gelirse önemli bir ölçüde yıllık enflasyon düştüğünü göreceğiz. Nitekim Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefi yüzde otuz birdi Elif Hanım. yüzde otuz bir ile yüzde otuz üçtü. Şu anda yıllık enflasyon yüzde otuz nokta seksen dokuz oldu. Sizin ekranlarınıza vermiş olduğunuz gibi. Yani zirveden yüzde kırk dörtlük, yüzde kırk beşlik bir enflasyon düşüşü olduğunu görüyoruz. Tabii bu da ne için önemli? Vatandaşa yapılan zam farkının burada vatandaşın alım gücünü koruyarak cebinde kalacağını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani ne kadar zam verirseniz verin, tabii fahiş fiyatla mücadele çok önemli ama eğer alım gücünü korunmazsa, yüksek enflasyon olursa maalesef bu eriyor ve hem memurlar, hem memur emeklilerimiz, hem S S K Bağkur emeklilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın yine aynı şekilde her seferinde ki kabinede bugün gündemde mutlaka olacaktır.
Evet.
Refah payı beklentimiz de var. Sayın Devlet Bahçeli, M H P Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı da aynı şekilde emeklilerimize, memurlarımıza yönelik gerçekten enflasyonun gerçekliğinin, hayat pahalılığının gerçek olduğunun ama bunun için devletin elinden geleni yaptığına ilişkin e, her defasında açıklamaları var. İnşallah yüzde on sekiz nokta altmış birlik memura emeklisine yansıtılacak oranın S S K Bağkur emeklilerine yansıtılması ve en düşük emekli maaşına da yüzde on ikilik değil de daha fazla bir zam yapılmasını bekliyoruz Elif.
Hı hı. Yani ben de tam aslında bunu soracaktım. Refah payı beklentimiz var mı diyecektim. E, refah payı beklentimiz var anlıyorum kadarıyla.
Şöyle Elif Hanım, biliyorsunuz hem emekliler hem memurlar için altı aylık dönemlerde zamlar yapılıyor.
Evet.
Bu zam farkı, yani S S K emeklisinin yüzde on iki nokta on dokuzluk zam farkı iki bin yirmi beşin Temmuz ile Aralık aylarını kapsayan toplam enflasyon tutarı. Yani Temmuz ile Aralık ayı, ayı arasında yüzde on iki nokta on dokuzluk enflasyon farkı olmuş. Peki Temmuz'da emeklilere ve memurlara zam verilmiş miydi? Evet, verilmişti. Ama yüzde on iki nokta on dokuzluk zam farkını verdiğimizde zaten maaşlar Temmuz'a dönecek. Yani burada kaybedilen enflasyon farkının tekrar verilmesi. Bunun üzerine yapılırsa refah payı gerçekten vatandaşın alım gücü korunmuş ve üstesinin üzerine çıkmış olur. Şimdi burada tabii vatandaşın, emeklinin, emekçinin hissedilen enflasyonu farklı Elif Hanım. Yani biz evet TÜİK nasıl bir araştırma yapıyor enflasyonda?
Hı hı. Kesinlikle.
Yani bütün mal kalemleri, bütün üretim kalemleri üzerine yapılıyor. Ama benim, sizin aylık olarak yapmış olduğunuz harcamalar hissedilen enflasyonunuzdur. Yani ben bir ay boyunca harcadığım şeyler konut, gıda, ulaşım, eğitim, bunlarsa eğer ben bunlar üzerine enflasyonu ölçmek zorundayım ve benim hissedilen enflasyonum bunlar. Ama şimdi bu hissedilen enflasyona baktığımızda konut kiralarındaki artış yüzde otuz dörde geriledi. Çok önemli bir başarı. İnşallah önümüzdeki sene bu art gündemimizden tamamen çıkacak. Gıda enflasyonu gerilemiş olsa bile eğitimdeki enflasyon hala yüksek. E o zaman benim hissedilen enflasyonum yüzde on iki nokta on dokuz değil, daha fazla. Bu yüzden daha önceki dönemlerde, pandemiden sonra özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız vatandaşın, emeklinin, emekçinin alım gücünü koruyacağı sözüne istinaden, enflasyona ezdirmeyeceği sözüne istinaden dönem dönem S S K Bağkur emekli daha fazla, memurlar daha az almıştı. Bunlar hep eşitlendi Elif Hanım. Refah payı artış yapıldı.
Hı hı.
Ya bu dönemde de son yapılacak yüksek oransal zamlar olacağını tahmin ediyoruz. Gelecek sene, sene sonu enflasyon yüzde on dokuzlara kadar gerileceğini düşünüyoruz. O yüzden ben bugün kabine toplantısından sonra sevindirici bir haber alabileceğimizi düşünüyorum. Yani bununla beraber en düşük emekli maaşı, yani resmi rakamlara göre yüzde on ikilik bir zam farkı olursa on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira yapıyor. Yani on altı bin sekiz yüz seksen bir lira on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz T L alıyor.
Hı hı.
Eğer memurlara yapılacak, memur emeklilerine yapılacak zam farkıyla bir artış olursa bu yirmi bin rakamına ulaşıyor. Bu da psikolojik bir sınır. İnşallah bu rakamlara çıkabileceğini tahmin ediyorum.
İnşallah. Peki önemli noktaları da değindik. Şimdi alım gücünün korunmasına bir parantez açalım. Ee, artık alım gücünün siz de ifade ettiniz. Hem özellikle fahiş fiyatla mücadele noktasında da atılan adımlar hala devam ediyor. Ancak işte yapılan zamdan ziyade artık bizler alım gücünün arttığı bir dönemi de görmek istiyoruz. Şimdi göstergelere baktığımızda biz bu sürece yaz aylarından sonra mı girmeye başlayacağız? Sizin öngörüleriniz ne yönde?
Elif Hanım, özellikle faizler düşmesiyle birlikte biz alım gücünün korunacağını göreceğiz. Şimdi baktığımızda hep bu eleştiri konusunda yapıyorduk ekonomi yönetimine bunu. Neden? E, vergiler arttıkça vatandaşın enflasyon algısı da devam ediyor. Yani vergiler arttıkça, yapılan devletin yaptığı zamlar arttıkça vatandaşın on iki ay sonraki hane halkının beklentisi hala yüzde elli ikilerde kalıyor. Peki bakın bu dönemde ne oldu? Ö T V'de yüzde on altı artış yapılması gerekirken belli mal kalemlerine devletimiz yüzde onlar civarında bir artış yaptı. Yine yeniden değerleme oranı adı verdiğimiz işte pasaport yenileme ücretleri, nüfus cüzdanı yenileme ücretleri, köprü ve e, otoban geçiş ücretlerine yüzde yirmi beş yeniden değerleme oranı varken yüzde on altılık bir zam yapıldı. Neden? Devletimiz artık önümüzdeki dönemde enflasyonun hızlı bir şekilde azalacağını düşünüyor ve bu şekilde vatandaşın beklenen enflasyonunu yönetmeye çalışıyor. Ancak baktığınızda vatandaşın şu anda Ödeyeceği kira eğer bu ay yenileyecekse kirasını Ocak ayı yeniden değerleme ne oldu? yüzde otuz dört. E şimdi maaşının önemli bir kısmını hala burada kiraya veriyor. Şimdi vatandaş burada kirayı neden yansıtılıyor vatandaşa bu kadar fazla? Tabii resmi oran var. Tabii bunun altında da yapılabilir. Özellikle bir mal üretiminde yüz liraya bir mal ürettiyseniz, eğer bizim hala faizimiz, bileşik faizimiz yani faiz maliyetimiz yüzde altmışlardaysa yıllıkta, e, bu yüz lira maliyeti olmadı, malın yüz altmış lira oldu. O da vatandaşa maalesef yansıtılıyor.
Evet.
Ve bununla beraber fahiş fiyatla alakalı gerçekten çok önemli mücadeleler yapılıyor. Bakın son dönemlerde ünlü bir, e, yani kendini ünlü olarak addeden, sosyal medya fenomenine soyunan bir restoran var. Bu restorana alakalı Ticaret Bakanlığı biliyorsunuz hemen ilk günde bir denetim yaptı. O denetimde de herhangi bir şekilde asgari ücrette bakın zam yapıldı. Ancak bu zam bir Şubat itibariyle çalışanların cebine girecek. Ama baktığımızda e, petrolde, akaryakıtta herhangi bir zam artışı yok. Vergilerde hakeza olması gerekenden daha az vergi artışı yapıyor devletimiz. Herhangi bir fiyat artışı yokken baktığımızda bu restoranın, o restoran zincirinin hemen haksız bir şekilde fiyatları artırdığını gördük. E ne oldu? Ticaret Bakanlığı gitti hemen yerine denetim yaptı ve bunu engelledi. Şimdi bu restoran fiyatları artırırken diğer fiyatları artırmayan restoranlar haksız bir rekabet oluşmayacak mı? Tabii ki oluşacak. İşte devletimiz bu şekilde münferit olayları yerine tespit edip bunları engellerse alım gücünün korunduğu bir döneme girmiş olacağız.
Evet.
Ama özellikle vatandaş alım gücü ne zaman koru- burada hissedecek?
Hı hı.
Bir ev alabildiğinde, bir araba alabildiğinde.
Evet.
Bunun için de faizlerin düşmesi lazım. Şu anda değerlemesi yani ekspertiz değeri on milyon T L üzerinde olan bir ev için kredi çekemiyorsunuz Elif Hanım. Yine ikinci el bir araba alacaksanız dört yüz bin liradan fazla bankalardan kredi alamıyorsunuz.
Hı hı.
Vatandaş bu krediye erişebildiği anda alım gücünün korunduğuna ilişkin intibası pekişecek. O yüzden şimdi Aralık, Kasım Aralık ayları yüzde birin altına geldi aylık enflasyonda. Ben Ocak'ta bir faiz kararı var. Jumbo bir faiz indirimiyle beş yüz baz puanlık bir indirimle bir faiz indirimi olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, bu yılın ilk çeyreğinin sonu yani Mart ve Nisan aylarında ben alım gücünün net bir şekilde arttığının hissedebileceğini düşünüyorum Elif Hanım.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim, yayınlar dilerim.